Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar aşk hayatınıza bakıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili Başaklar. Bakalım sevgili Başaklar için kartlar bize ne söyleyecek? Başakların aşk hayatıyla ilgili olasılıkları ne? Özellikle şu sevgililer günü yaklaşırken bir barışma, bir dönüş ya da yeni bir aşk var mı? Bir evlilik teklifi alabilir mi Başak? Ya da hiç böyle bir şey olmayıp tam sevgililer günü arifesinde bir ayrılık yaşanır mı? Buna bakacağız. Bakalım sevgili Başak için ne diyor? Şimdi diyor ki hayatım, Başakların bir kısmı için diyor ki dönüşle ilgili bir konuşma yapacaksın. Bu diyor gayet güzel olacak. Ve diyor burada Başak muhtemelen Başak'ta bir problem var. Başak böyle partnere sanki geçmişte bir şey yapmış. Yani bir hata yapmış. Ve Başak diyor ki ben geçmişte diyor sana diyor yaptığım eylemden diyor şu an rahatsızım. Keşke diyor yapmasaydım. Keşke olmasaydı. Ama şöyle düşünün, bir hata yapılmış, partnerle oturup konuşulacak ve gayet güzel olacak. Yani tekrar kaldığınız yerden ilişkiye devam edeceksiniz. Kalben istediğiniz şey zaten bu. Affetme, affedilme ve bu olacak diyor. Çok net çıktı bir kısım Başaklar için. Çok net söylüyorum. Barışma olayınız %99. Evet. Şimdi bir kısım Başaklar için de şunu söylüyor. Hayatım diyor sen normalinde hata olan bir ilişkiyi çok şanslı gördün. Ve şu an diyor duruma karşı diyor biraz diyor özlem çekiyorsun. Yani normalde zaten olmaması gereken bir ilişkiymiş. Başak bağlanmış, aşık olmuş. Aslında şeyler böyle birbirlerine karşı aşkları, sevgileri gerçekten fazla. Ama bir şekilde böyle hata o kişi Başak için. Yani sanki Başak bunu biliyor. Diyor ki hani bu adam veya bu kadın benim için hata, evet ama ben onu istiyorum. Ya o benim, ben onu kendime şanslı görüyorum. Ben onu istiyorum çünkü ben onu seviyorum. O da beni seviyor diyor. Bir bağlılıkları var ciddi anlamda ve bir geçiş yapacaklar. Bir söz söylenecek. Bu barışla barışmayla alakalı bir barışma yaşanacak ve bu sabit kalacak diyor. En azından belli bir süre. Hani şunu çok net söyleyebilirim. Evet barışacaksınız. Kişi sizin için hata. Fakat barışacaksınız. Çünkü seviyorsunuz. Ve o barışma durumunuz örnek veriyorum işte bir sene hiç kavga etmeden devam edecek. Ayrılmayacaksınız ya da 2 sene ayrılmayacaksınız. Bu şekilde sabitlenecek, devam edecek diyor. Evet, bir kısım Başaklar için Diyor ki senin bunlar şeymiş tamamen. Bunların boşlukta olan, yani belirsiz olan bir beraberlikleri, yani beraberlikte dememek gerekiyor buna. Hani daha tam adı konmamıştır, görüşülüyordur ama netleşmemiş bir şeyler vardır ya. Burada bir kısım başakların böyle olduğu ve bir seçim yapacakları ve yaptığı seçimin bu insanla olmayacağı, ben karar verdim diyecek Başak. Ben bununla olmayacağım, ben özgür olmak istiyorum. Seçimimi ben tek olmaktan yana kullanıyorum. Bu insanla olmayacak diyecek çünkü. O yüzden çok net bir şekilde rest çekecekler. Ya aslında rest çekmek de demeyelim. Yani bu tamamen Başak'ın kendine ait kararı. İstemiyorum. Evet denedik. Belki işte yeni güzel bir ilişkiye adım atabilirdik ama ben istemiyorum. Bununla olmaz. İşte kafamız uyuşmuyor vesaire vesaire gibi durumlar olacağını söylüyor. Evet sevgili Başak'ın aşk hayatıyla ilgili neler yaşayabileceği olasılıkları neler? Kız özellikle şu sevgililer günü yaklaşıyor ya, istiyorum ki böyle birçoğunuz barışın marışın bir şeyler olsun ama bakalım ne olacak. Şimdi burada çok net çıkan bir şey var. En sona çıktı ama o kart değiştirmezse orası sıkıntı, bak onu söyleyeyim size. Evet. Şimdi bir kısım başaklar için şunu söylüyor. Diyor ki hayatım şanslı bir, evet, şanslı bir dönüşten bahsediyor. Normal şartlarda Başak dönsün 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 acaba döner mi diye düşünüyor. Duasını da ediyor. İşte tekrar barışsak, dönse gelse etse falan gibi. Dönüşle alakalı güzel bir haber alacağından bahsediyor ama gel gelelim bu haberi aldıktan sonra bir şekilde bir yıkım yaşanacak. Yani orası enteresan. Başak'a dönüşle alakalı haber gidiyor. Sanki Başak'a şöyle söylenmiş gibi. Örnek vereyim mi? Ya da Başak'ın partnerine, bu ex partner barışacağı kişiye. Hani ya o ya ailen. Onu seçersen bizi sil. Vesaire gibi böyle bir durum var sanki burada. O dönüş yapılacak olan durumda işte ya baş ederse Başak'ı silecek birileri var ya da Başak'ın partnerine. Yani biri Başak'a dönmek için rest çekmesi gerekiyor. Anlatabildim mi? Ve ondan sonra bir yıkım olacak. Gerçekten bir kavga ve bir yıkımın yaşanacağını söylüyor. Ve bu durumun da kadersel olduğunu söylüyor kart. Yani bu durumdan pek böyle kaçınamayacaksınız gibi bir şey.
Evet, bir kısım Başaklar için de şunu söylüyor. Bunların bir ilişkisi varmış, tamam mı? Var olan ilişkileriyle ilgili sürekli böyle gitgeller yaşanıyor. İşte sürekli böyle kendileri beklenmedik şeylerle karşı karşıya kalıyorlar. Ve doğal olarak da Başak diyor ki ya ben bu adam veya bu kadınla ilgili sürekli o sürpriz sürpriz şeyler yaşıyorum. Ve bu sürprizler hoş sürprizler değil bu arada. Yani beklenmedik olaylar, beklenmedik şeyler. Çünkü bu Başak'ın kafasında soru işareti oluşturuyor sürekli. Her yaşadığı şeyler ya bu şimdi niye bunu yaptı ki? Bu niye böyle oldu ki der gibi bir hali var. Ve Başak bu durumdan ciddi anlamda çok sıkılmış olacak ki Başak diyor ki arkadaşım diyor sen yoluna ben yoluma. Benim artık yolumda sen yoksun. Ben diyor artık istemiyorum. Yeni bir aynen ben diyor seni serbest bıraktım diyor. Benim yeni başlangıcım sensiz olacak diyor burada Başak. Çok net. Çünkü Başak kendi hani o sürpriz kafasında oluşturulan soru işaretlerinin altından kalkamadığı için ya da altından kalkamamak demeyelim de böyle hani artık yorulduğu için diyelim sana güle güle diyecek çok net bir şekilde. Evet, şimdi gelelim önemli konuya hayatım. Şimdi burada bir ayrılıktan bahsediyor. Burada da yine Hacı Hoca işi. Bak bu haftada çok çıktı bu Hacı Hoca işi. Diğer burçlarda da çıktı. Burada sizde de çıktı. Burada Başak veya Başak'ın partneri diyor ki bak ben normal şartlarda çok bağlıyım. Çok bağımlıyım. İradem dışında bağımlıyım hem de diyor. Ama bunlara ne oluyorsa bunlara bir hacı hoca işi giriyor. Bunların işinin içine bunlar bir kaosa düşüyorlar ve bunlar ayrılığa kadar gidiyor. Ve öyle ki ayrılığı kendilerine daha kısmetli olarak görüyorlar ve ayrılık kararı verecekler ama sonrasında boşa düşecekler. Neden? Çünkü evet sonrasında boşluğa düşüp bir şekilde bana bir laf söylesin, bir şey söylesin gibi hani bir duruma girecekler ama bu kararın yani çok net söylüyorum size asla kişilerin kendiyle alakası yok. Tamamen yapılan hacı hoca işinin karşılığı. Beklenmedik ani bir çöküş gibi düşünün böyle. Hani güllük gülistanlık bir ilişkiniz vardı. Birdenbire bitiyor. Ve Başak veya partner yani ikisinden biri bu kime yapıldıysa muhtemelen Başak'a yapılmış ve Başak böyle ben artık istemiyorum demiş olabilir bu arada. Diyor ki ben iradem dışında sana bağlıydım. Bu ilişki niye böyle oldu diyen bir taraf var burada. Ama diyorum ya yani evet burada kısmi ayrılığın daha kısmetli olduğuna dair böyle Başak'ın bir şekilde ikna olmasını sağlayacak bir hacı hoca işiymiş ki demek ki bu. Başak o yönde karar verecek veya Başak partneri. Ama yine söylüyorum yani %90 Başak da %11 Başak partneri olabilir bu.
Sonuca baktığımızda bir sonuç gözüküyor ama hayır. Ayrılık kararını veren taraf kimse onun kalben ciddi anlamda bir boşluğa düşeceğini söylüyor. Burada sadece aklınızda şunun olmasını istiyorum. Böyle bir şey yaşadığınızda burada bir hacı hoca enerjisinin olduğunu ve bunun geçici olduğunu da unutmayın. Yani en azından bilginiz olsun anlamında söylüyorum. Evet tatlım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.